Hanımlar beyler merhaba. Yeni bir günde yine karşınızdayız. Yine sokaklardayız. Yine geziyoruz. on numara burası olması lazım. Evet. Bakalım on iki abi burası. on neresi ya? Şurası mı? Evet. Galiba burası. Sürülü hukuk bürosu. Neymiş lan? Burası. Merhaba. Sipariş var Duygu Hanım adına. Afiyet olsun. Günün ilk siparişini verdik kazasız belasız. Gidelim bakalım. Şuradan insek. Evet. Bomboş yol. Biz çıkarken dolar. Murphy kanunları. Bir şey yolunda gitmeyecekse neydi lan o? Bir şeyin yolunda gitme ihtimali yoksa o şey yolunda gitmez. Evet. Öyle bir şeydi yani. Tam olarak bilmiyorum. Öyle olması lazım yani. Abi ne giyeceğimizi şaşırdık bu havalarda gerçekten. Şu an dün kalın giyinmiştim, terliyordum. Bugün nispeten biraz daha ince giyindim. Üşüyorum. Ama kalın giyinseydim terlerdim yani. Öyle bir hava var ki kış değil, bahar değil, yaz değil, sonbahar değil. De- değişik bir durum içerisindeyiz yani. Garip.
Yani bir kış gelse rahatlasak gerçekten. Hem biraz yağış olsa hem de ne giyeceğimizi bilsek. Sabah çıkarken evden giyinip çıksak yani şöyle. Ne yapacağımızı bilemiyoruz çünkü tam. Numara yirmi dört. Neresi abi? Şurasıymış. Bakalım. Merhaba. Sipariş vardı. Ulan anahtarı denk getiremedik ha valla. Ne oldu lan? Çöplerimize bak. Çöp tenekesi olmadığı için hiçbir yerde bunları yanımıza taşımak zorundayız. Sağ olsun. Galiba masraf olmasın diye teneke koymuyorlar burada. Şimdi bir konu var ki çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Yani aklımdaydı zaten. Bayağıdır düşündüğüm bir konu. Bir arkadaşım uğradı bugün yanıma. O biraz bahsetti. Bir tane çalıştığı yerde bir tane arkadaş var. Hani işini de düzgün yapan bir arkadaş ama nedense müdürüyle anlaşamıyorlar. Benim de daha önce başıma geldi. Yani duyarsınız çevrenizden. Abi ben işimi yapıyorum ama yani yıldızımız bir türlü barışmadı bu adamla. Bu adam dedi de müdürü yani. Yıldızımız bir türlü barışmadı diyor. Tamam abi, niye peki? Biliyor musunuz bunun niye olduğunu? Ben bir tahminim var. Çünkü kardeşim sen müdürünün egosunu tatmin edemiyorsun. Nasıl yani? Evet, sen müdürün egosunu tatmin edemediğin için müdürün seni sevmiyor kardeşim. Ama iş yerinde bir tane adam var senin. İşini düzgün yapmıyor. Mesleki becerisi yerlerde, insan ilişkileri sıfır. Oturup kalkmasını bilmeyen bir adam. Ama müdürün nedense bu adamla iyi geçiniyor. Bu adam hiçbir iş yapmamasına rağmen.
Çünkü bu adam senin müdürünün egosunu tatmin edebiliyor. Nasıl edebiliyor? Şimdi müdürün sana karışamıyor kardeşim. Sana müdahale edemiyor. Sana bir şeyler öğretemiyor. Sana kızamıyor. Ama ona bunların hepsini yapabiliyor. Müdahale edebiliyor, kızabiliyor. Bir şeyler öğretebiliyor. Ve bu sayede o adam üzerinden senin yöneticin kendi egosunu tatmin edebiliyor. Ama sen adamı, adama bunları sağlayamıyorsun. O yüzden yöneticin bu işini düzgün yapmayan insanları yakında tutuyor. Kendini ödüllerin, ödüllendirebilmek için. Egosunu tatmin edip kendini mutlu edebilmek için yakında tutuyor. Evet, iş alanında bak kırmızı yanıyor dayı ya. Hayret bir şey. İş alanında bu adam yöneticine bir şey katamıyor. Sen daha fazla bir katkı sağlıyorsun. Fakat kişisel anlamda müdürün o adamla uğraşmaktan zevk alıyor kardeşim. O yüzden onu yakında tutuyor. Adam egosunu tatmin ediyor o adam üstünden. O yüzden seni sevmiyor. Hep vardır böyle yani. Bu adamlar kim? Yani bu yönetici kim abi? Bu yöneticiyi al, üstünden o yönetici gömleğini çıkar. Başka bir yere koy. O adam hiçbir şey yapamaz. Böyle etrafına bakar yani. Çünkü o adamların genel olarak bir vasfı yoktur. O adamlar şeş kaza böyle bir şekilde oraya yönetici olmuşlardır. Ve o işi yapıyorlardır yani. O işten başka bir iş yapamaz o adamlar. Maalesef öyledir. Türkiye'de çok büyük bir yönetici sıkıntısı var yani. Çünkü Türkiye'de bu işin bir şeyi yok. dört yıllık okul okumuşsan, hadi abi niye bekliyoruz? dört yıllık bir okul okumuşsan senin mesleki yeterliliğinin çok bir önemi yok yani. Sen direkt bir yerde bir e, hizmet sektöründe yönetici olabilirsin. Bu yollara taş döşeme fikri kimden çıktı acaba? Abi motorun bütün vidaları gevşedi yani şu yollar yüzünden. Niye asfalt yerine taş? Mesela asfalt yapsaydınız <clears throat> olmaz mı? Baksana abi köy yolu gibi ya. Harbiden bizim köyün yolları daha güzel oluyor. Bunların on. on nereye ya? Işık diye bastım abicim, yanlışlıkla oldu.
Merhaba. Nereye gitti acaba? Nereye gitti? iki yüz sekiz lira. Yok, var, isterseniz verebilirim. Afiyet olsun. Ya şu mahallede evlerin bakımsızlığı beni benden alıyor yani. Apartmış. Onu geçtim. <laughs> Işıkla apartman lambası ledini yanlış yere koymuşlar. Ben nereden bileyim abi? Tamam, apartman lambasının üstünde bir ışık oluyor da. Yani dikkat edeceksin. Ters yapmışlar biraz. Evet. <clears throat> Aa. Sizin sokak burası mı ya? Bilmiyorum ki. Orası. Apart neresi? Apart aklımızda kaldı. Apart neresi? Apart şu köşe bak. Bir diğer köşe. Arayalım insin. kırk yedi, elli dört, otuz bir, otuz beş.
Müşteri ile irtibata geçebilir. Alo.
E, merhaba, siparişinizi getirdim, kapıdayım şu an.
Hemen geliyorum.
Tabii bekliyorum. Buyurun, afiyet olsun. Sağ olun.
Dayı bir bak bakalım kim geliyor, kim gidiyor yani. Öyle mi çıkılıyormuş yola?
Ondan sonra motorcular suçlu.
Dayı gireceğiz camdan içeri, haberi yok ya. <laughs> Hayret bir şey.
Evet. Ondan sonra iki teker suçlu oluyor.
Aynen öyle yani. Biz ne yaparsak yapalım suçluyuz dayı.
Böyle ıssız bir yerde olsa indirip döveceksin de.
Hiç gerek yok.
Ama böyle sıçrayacaksın altına.
<clears throat> Dayı benim yerimde olsa dövecekmiş demek ki yani. Kral. Ha, böyle bir park etme şekli yok yalnız ya. Gerçekten yok yani. İnsanlar istediği yere park ediyor. İstediği yerden dönüyor. İstediği yerden geçiyor. Yani gerçekten özgürlükler ülkesi. Ben de yapıyorum. Ama nasıl yapalım? Yani geçmeyelim mi abi? Bekleyelim mi arkasından? Şöyle bir olay yaşanmış geçen. iki üç kişi marketten mi? Artık bir yerden. Ben aldığım duyumlara göre konuşuyorum. Yani olaya şahit olamadık. Bir şeyler çalıyorlar iki üç kişi marketten. Trend yolcu arkadaşlar da onlara müdahale ediyor. Sonra şöyle bir şey yaşanıyor. Sizi bu mahalleye sokmayız tarzı bir şeyler yaşanıyor. Orada bir arbede oluyor. Sonra o mahalleye herhangi bir kurye giremiyor. İlk başta tren yolcuları bayağı taşlı topalı saldırıyorlar. Mahalleye sipariş götüren arkadaşlardan bahsediyorum. Mahalleye sipariş götürüyorlar adamlar. Taşlı sopalı saldırıya uğruyorlar. Sonra iş normal kuryelere de dönüyor. Sadece tren yolcuları değil. Hangi kurye mahalleye girerse bayağı gasp edilen falan var yani. Hani motoruna zarar veriliyor, gasp ediliyor. Adamlar dövüp gönderiyorlar. Benim evim de orada, o mahallede. Ben dün eve gidemedim sırf bu konulardan dolayı. Şimdi hava da bayağı soğuk. Üstümü değiştirmek için gitmek zorundayım. Bakalım yani başımıza bir şey gelecek mi ama herkes tedirgin durumda. Bayağı motorcu gruplarında falan çok ciddi şekilde konuşuluyor. Bu bir hani olup biten bir kavga değil. Sürekli devam eden bir süreç. İki gündür. E, karşılık veren motorcular da var. Böyle hal böyle olunca tabii olaylar yatışmıyor. Şimdi ben o mahalleye gideceğim mecburi sebeplerle. Bakalım bizim başımıza bir şey gelecek mi? Çok sanmıyorum ama hiç yani tedirgin olmadığım da değil. Beraber girelim bakalım. Bu taraflar zaten Eskişehir'de çok fazla tekin olmayan yerler olarak görülüyor ama tabii e, hepsi öyle değil. Her yer öyle değil yani. Şehirleşmenin biraz da gelişmesiyle daha düzgün çevreler haline gelmeye başladı. Fakat tam olarak tabii e, içindeki pisliği çıkarabilmiş bir yer değil yani burası.
Gidemiyoruz ki. Her şehirde bak ya, oho. Her şehirde vardır böyle yerler. Bu şehirde burası var işte. Ama tabii iş yerine de ben paket götüremeyeceğim diyemiyorsun. Bazı iş yerleri servisini kapatmış buraya ama tabii herkesin, her işverenin durumu kapatmaya müsait olmayabiliyor. E senin işin de bu yani. Yapacaksın. Şimdi şuraya koyalım da yakın olsun giriş kapısına. Kilitsiz olmaz arkadaşlar. Kilidinizi her zaman takın yani. Ama birazcık motorcu montu giyemiyorum ben. Hareketlerimi çok kısıtladığı için daha rahat ve daha sıcak montlar giymeyi tercih ediyorum. Maalesef. Çünkü bu sıcak tutan bir mont. Henüz hem rahat hem sıcak tutan bir mont bulamadım. Çünkü gün içinde sürekli yani on saat on iki saat boyunca mont giyince koruyucusu olan montlar artık sizi rahatsız etmeye başlıyor. O yüzden koruyucu olmayan daha sıcak tutan rahat montlar giyiyorum. Zaten biz zaten çok fazla uzak mesafe yapmıyoruz. Hep yakın mesafe çalışıyoruz. Hız yapma şansımız da olmuyor. Kısa mesafelerde daha yavaş hızlarda gittiğimiz için diyorum ama şöyle bir durum var. Şimdi kırk kilometreyle bile düşseniz aslında o ne kadar hızlı olduğunuzu düşünce anlıyorsunuz. Giderken değil. O yüzden ben yavaş gidiyorum. Kask takmama gerek yok. Mont giymeme gerek yok dememeniz lazım. Ya ben öyle diyorum, ne kadar hani benim bunları söylemem giymeyen kişi olarak ne kadar etkiler bilmiyorum ama yine de her koşulda tedbirli olmakta fayda var. Motora binince üşümüyorum ya. Gerçekten motordan indiğim anda direkt üşümeye başlıyorum ama motora bindiğim zaman üşümem duruyor. Psikolojik galiba. İşte ayakta duruyorum, üşüyorum. Motora biniyorum, üşümüyorum. Isınmıyorum ama üşümüyorum da. Abi orada çok trafik var. Bizim oradan gitmememiz lazım. Bizim şuradan gitmemiz lazım. Adam ezecek herkese, eze eze gidecek, haberi yok. Bu gürültü ne diyecek olursanız, bu gürültü jetlerin sesi. Eskişehir'de meşhurdur. Eskişehir'in jeti meşhurdur.
Eskişehir'in jeti meşhurdur. Bizim burada bir söz vardır, bilen bilir. Jetlerin sesi özgürlüğün sesidir. Aynen öyle. Jet sesi özgürlüğün sesidir. Buranın yabancısını şöyle anlarsın. Eskişehir'e gelir, jet sesi duyarsa yukarı bakar. Yukarı bakarsa yabancıdır. Yukarı bakmıyorsa yerlidir. Yabancılar şey yapar mesela, buraya gelen, ilk yeni gelen öğrenci arkadaşlar jet sesinde konuşmaya devam ederler. Konuşamazsın abi. Yerliler ise jet sesi duydukları zaman susarlar. Konuşmaya ara verirler. Ses azaldıktan sonra konuşmaya devam ederler. Telefonda da aynı şekildedir. Anlamsız bir gürültü geliyorsa iki tarafta jet sesi geldiğini anlar ve susarlar. Sonra konuşmaya devam ederler. Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın şimdi. Trafiğe bak. Nereden geçeceğiz? Şimdi birazcık şöyle bir çakallık yapalım o zaman. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan sağa dönsek, daha sakin bir yer bulsak kendimize, yapabilir miyiz öyle bir şey? Bakalım abi. Hiçbir yer sakin değil gibi ama şöyle, şöyle, şöyle slalom yaparak geçtik. Kaldırımdan yürümezler abi. Yoldan yürürler. Yoldan yürürler yani. Buna karşılık biz de kaldırımdan gideriz. Öyle hep bana hep bana yok.
İstanbul'dan gelen bir abimiz vardı bizim. Burada araba kullanıyor. Adam diyordu ki yani burada kimse kimseye yol vermiyor. Hakikaten öyle. Eğer bir sokaktan ana caddeye çıkacaksan bütün trafiğin bitmesini bekliyorsun. Kimse durup senin geçmeni beklemiyor. Ama İstanbul'da tam tersi. İstanbul'da sen ara sokaktan çıkacaksan illaki biri sana yol veriyor yani. Çünkü e, trafikte nasıl hareket etmesini biliyor orada insanlar. Burada bilmiyorlar. Çünkü zayıf bir trafik olduğu için ne kural biliyorlar ne nasıl davranması gerektiğini biliyorlar. Her şey trafik kuralı değildir. Yani tamam, yol caddeden gelenin ama yani bu adam bitmeyen bir trafikte nasıl olur da ana sokak, ara sokaktan caddeye çıkacak? E bunun için birinin yol vermesi lazım. İstanbul'da kuvvetli bir trafik olduğu için, trafik kültürü olduğu için insanlar birbirine yol veriyor. Tamam, biraz keşmekeş var ama burada yol vermiyorlar. Burada da o yüzden bir keşmekeş var. Ben dikkat ederim. Arkamda trafik varsa ara sokaktan çıkacak adama yol veririm. Yani bir buçuk saniye bekleyeceksin. Bir şey olmaz. Bazen durmuyorsun bile. Sen durmadan adam çıkıyor. Ya öyle olması lazım. Hanımlar, beyler, bugünün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kapatın hadi. Bay bay.